İbnenin evladı. Pozisyon bir süreyle offside çalıyor. Adam belki gol atacak. Offside çalıyor gol olmasın diye. Alakası yok offside'la. Yarım metre geriden.
Çizdi mi o görüntü? Ben biliyorum senin dediğin pozisyonu. Şimdi hatırladım.
Çizmesine gerek yok ki.
Çizmedi ki abi,
Çizmedi.
Çizmedi.
Ağır çekim.
offside'ı çaldı ya. Yani pozisyonu gol olsa çizer onu.
Abi çizmeye gerek yok. Ağır çekim. Ağır çekimde gösterdim.
Allah'ım ya. Biliyorum abi orada adam birebir kalır gibi geriye koştu.
Nelson bozuyor zaten offside.
Topu aldı.
Yok yok yok, orada değil.
İlk yarıdaki pozisyonu değil mi?
Korner kullandılar.
Ha, iki, ha tamam o değil o zaman.
Yok yok, korner kullandılar. Eze'ye verdiler topu. Eze offside'de değildi. Ondan sonra çıkardılar. Adam cepheden kaleyi karşı karşıya görüyordu. Yani şeyden, ceza sahası dışından. Pat diye offside verdiler orada.
Normalde o pozisyon bitmesi lazım.
Lan yarım metre offside değil adam ya. Bırak ibneleri pozisyon bitsin ya. Öyle şeyi ne diyorsun peki bu Kerem'e faul çaldığını aynı hakem? Ulan omuz omuza mücadele, top kornere gitti. Bayrağını kaldırıyor. Faul çalıyor ya.
O pozisyonda işte Muslera itiraza koşuyor abi.
Omuz omuza mücadele.
Muslera'ya sarı kart vermiyor. İstanbulsporlu oyuncuya sarı kart verdi.
Ya yok abi ya bu işte bunlar belirlemiş abi. Tiyatro. Tiyatro izleyin abi işte. Ne yap tiyatro işte.
Ya abi ben size bir şey söyleyeyim aslında. Bak sana samimi söyleyeceğim. Eğer gerçekten bu kadar hatalar oluyorsa Ali Koç'a da normal transfer yapıyorsa o kadar da suç atmamak lazım. Bak samimi söylüyorum. Millet bana gülecek ama
Ya Ali Koç abi, Ali Koç'a ne olacak abi? Ali Koç
Erkan oradaki
Abi Ali Koç'a niye kızıyorum
durmasın abi.
vallahi
abi?
sıkıntı ne abi biliyor
Ali Koç.
diyorum abi biz ne istediğimizi bilmiyoruz abi.
Abi.
Abi o zaman Ali Koç niye abi senelik 15 milyon euro maliyeti olan hoca getiriyor adam?
Harcamasın diyorum ben artık ya. Ben diyorum ona. Ona da sen de kendini yorma böyle.
Niye abi o zaman
Paranı da rezil etme artık.
senelik 12 milyon 15 milyon maliyeti olan vergisi, ekibi, şuyu bu. Hoca getirmeyeceksin abi o zaman durum buysa. Durum buysa gidip ucuz hoca getir. Bana Yıldız hoca getiriyorsan Yıldız hoca getir. Taraftar da böyle bakıyor.
Benim gibi düşünen kardeşlerim yayın linkinin altına yazabilirim lütfen. Gerçekten hani şu diyoruz ya mesela bu o kadar sabit görüşlüyüz mesela siyasette. Neden bunu futbola yansıtmıyoruz? Niye burada değişkenlik gösteriyoruz arkadaşlar? Mesela orada istemiyoruz.
Evet abi doğru.
Niye futbolda daha fazlasını istiyoruz? Yani benim gibi düşünen arkadaşlar yazarsa sevinirim.
Ben istemiyorum abi.
Onları okuyacağım ben.
Evet abi aynen öyle.
Özellikle onları okumak istiyorum ben.
Aynen, aynen. Adama kızıyorsun Aboubakar almadı diye. Ondan sonra şey almadı diye mesela. Kim diyeyim, isim verin bana ya. İsim söyleyeyim de şimdi yanlış anlamasın. Icardi almadın diye adama kızıyorum. Ondan sonra millete patates soğan alamayacak duruma getiren bir tane vatandaş orada. 21 senedir orada gidip ona oy veriyorsun. Beka sorunu. Ya bu da Fenerbahçe'nin beka sorunu ya. O onun beka sorunu. Bu da Fenerbahçe'nin beka sorunu. Hiç otur yerine otur o zaman. Hiç konuşma yani.
Yarın erken mi gideceksin?
Abi şeyi kapatın. Biri eşiyle konuşuyor. Ses geldi.
Evet geldi, ben de gördüm ama önemli değil. Çok çılgın bir şey söylemiyorum. Yarın işe gidecek misin sadece.
Yok yok erken mi?
Canip abi kız arkadaşıyla beraber ya.
Hasan ağlama demiş senin için bir arkadaş. Bu takımdan siz 3-3'e kaldınız. Ağlayın demiş sonra. Hem ağlama diyorsun hem ağlayın diyorsun.
Ya tabii orada sen ya
Abi aynı cümlede niye iki tane kelime?
Abi bak
adamlar
Karar ver.
bir şey diyeceğim size.
isabeti şut çekemedi.
Karar ver. Ağlasın mı ağlamasın mı?
Abi bir dakika bir dakika durun, ben bir şey söyleyeceğim şimdi. Yani abi Fenerbahçe penaltı kazanıyor.
Hı.
Fenerbahçe her maç penaltı atıyor algıları. Son 11 maçta Galatasaray 9. penaltısını kullandı bugün. 7 aydır kırmızı kart görmüyordu. Artık o kadar bir bariz pozisyon ki bu. Yani direkt kırmızılık bir pozisyondu artık. Yani o Zaniolo'nun pozisyonu. Ona zaten kırmızı kart vermesen yer yerinden oynar yani. Öyle bir pozisyon. Hatta onun çok maç ceza alması lazım. Çok ağır bir pozisyon. Orada bir kırmızı kart, üstündeki hakem hataları, hakem faciaları falan filan. Tamam kardeşim, sıkıntı yok. Siz her şeyden memnunsunuz. Yönetim biçiminden memnunsunuz. Bu kurgulanmış, dizayn edilmiş ligden memnunsunuz. Bizim bir problem yok ya. Benim umurumda değil abi. Bak ben önümüzdeki sezondan itibaren abi biraz daha kendimi Premier Lig'e biraz adapte edeceğim. Bir takımı böyle taraftar... <laughs> Vallahi billahi sikerim Türk futbolunu abi ya. Siz düşünün abi, ben zaten yurt dışındayım. Ekonomi de beni ilgilendirmiyor. AKP mi kazanmış, kim kazanmış umurumda değil abi. Kafanıza göre bu saatten sonra ya.
Erhan sana söz hakkı düştü kardeşim. Hemen söz hakkını hızlıca kullan. Bir AK Partili Fenerbahçe olarak söz hakkını kullan. Ya Tayyip de sen de kullanabilirsin. Sen de çünkü AK Partili bir Fenerbahçeli kardeşimiz.
Abi bak 100 kere söyledim.
Hı.
Bak 100 kere söyledim. Ben Cumhurbaşkanlığı seçiminde sadece benim önüme bir seçenek sunuldu. Recep Tayyip Erdoğan'a verdim ama parti olarak AK Parti'ye ben bu yaşıma kadar vermedim. Ama bana dediğim gibi düşündüm, taşındım, Tayyip Erdoğan'a verdim abi ben AK Parti'ye bu oyu vermedim.
Abi
Mesela şey olabilir mi? Mesela Fenerbahçe'de de
Bak ikinci turu var. Belki bak siz abi şimdi yanlış anlamayın.
yok yok ben Fenerbahçe'ye bağlamanı istiyorum kardeşim.
İkinci turda da Tayyip Erdoğan'a
Ben senin siyasi tarafından değil yani. Diyorum ki burada mesela Ali Koç'tan devam aslında o kadar da kötü bir şey değil diyorum Erhan. Sen ne düşünüyorsun? Hani hainlik yapmayalım.
Abi Ali Koç'un 2018'den beri yapmış oldukları ortada. Yani şimdi burada en basit geçen hatırlayın Beyaz TV'de
Ya Erhan abi onu güzel söyledin de
annesi
şimdi abi Erkan bir DM var, hemen okuyayım, araya gireyim.
bir tanesinin de 2001 yılından beri bir tanesinin de yaptıkları ortada. Onu görmüyorsun diye Ali Koç'u mu gördün şimdi?
Abi
Ali Koç bizi borç batağından çıkardı Erhan. Bak o da öyle bir şeyi
evet.
borç batağından mı çıkarttı abi?
başardı.
Evet.
Evet.
Şimdi dur ben DM okuyayım da ondan sonra devam edelim.
Abi ben sana şimdi DM'den borçları atıyorum abi.
Bir dakika, bir saniye, bir DM okuyayım bir daha.
Tamam at abicim. Bakalım ona.
Diyorlar ki Erkan defol Emre dedi. Trabzonspor'a ihya etti, İsmail Kartal saldı. Galatasaray ihya etti. Adam full rakiplere çalışıyor. Şey dedi, ne diyor? Kılıçdaroğlu soktu. Recep'i ihya etti. İktidarın belirlediği muhalefetin Erkan abi olduğunu düşünüyorum diyor bir arkadaş.
Ben demiştim Erkan diye.
Doğru abi. Ben sadece Ali Koç'u nasıl savunacağım onun için mazeret arıyordum. O kadar güzel <laughs> mazeret verdiler ki bana şimdi.
Abi benim anlamadığım ne biliyor musun bak.
Evet.
Ben
Ulaş abiye de soruyorum, Hakan sana da sana da.
Hı.
Şimdi hani Ali Koç'la kıyaslıyoruz ya Erdoğan'ı. Ben şunu merak ediyorum abi.
Evet. Ali Koç'a haksızlık mı yapıyor sence?
Biz şimdi, abi bak şimdi ben şunu diyorum.
Hı.
2018'de biz bu adamı seçerken bu Ali Koç daha önce de yönetimdeydi. Böyle bir yapı varsa bu adam bunu bilerek zaten geldi. Doğru mu abi?
Evet.
Biliyordu zaten bu yapıyı. Daha önce de çünkü yaşadı. 3 Temmuz'u da biliyor bu adam. Bu adam 2018'den 2023'e kadar 5 senelik şeyde, sezonda diyelim. Ne gösterdi yani? Hiç güç gösterdiğine inanıyor musunuz abi?
O Tayyip ben sana çok kısa bir cevap vereyim.
Ya bu yapıya karşı mesela ne yaptı abi?
Ya biz diyoruz ki bir yapıya yapılır ve kadınlarda Avrupa şampiyonu olduk diyor.
Bak bir dakika bir dakika Ulaş abi. Bak biz ikisini kıyaslıyoruz ya. Abi. Abi bir dakika abicim ya.
Kadın basketbolda.
Hayır abi ya.
Olimpiyata sporcu yolladık diyor burada mesela.
Bir dakika abi ya. Bir tanesini abi ikisinin kıyası yapılamaz.
Devam.
Neden yapılamaz? Bir tanesinde başarı yok ama ekonomik olarak durumu Fenerbahçe'nin geldiği noktadan daha iyi yani. 600 milyon euro borç vardı. Bugün 250 milyon euro. Bir tanesinde başarı da yok. Şey de yok mesela. Ekonomi de kötü. Ali Koç daha iyi ya.
Tamam da Hasan bir şey diyeceğim. Bu yapıya karşı Ali Koç ne yaptı mesela?
Ya Ali Koç bu yapıya karşı bir şey yapamadı. Diğeri hiçbir yapıya karşı bir şey yapamıyor.
Kimse yapamaz ki. Muhalefet yapamıyor bir şey kardeşim. Sen nasıl yapacaksın ki?
Abi yani bir şey soracağım. Diğer başkan da gelse yani bu yapıya hiç kimse bir şey yapamaz mı diyorsun Fenerbahçe?
Ben kim yapmaya çalıştı da yaptı mesela?
Olay sadece yapı olayı değil.
Hayır.
Ali Koç da genel olarak transferlerde falan başarısız yani. Hani yapı var ama Ali Koç da transferlerde başarısız. Yani dış güçler var ama Ali Koç da başarısız. Kendi şeyinde nedir o yapması gereken yerleri iyi yapamıyor mesela. Orada da başarısız ama hani mesela ben Ali Koç'tan önce Apo'yu Alex'i izliyordum. Şimdi şey izliyorum abi, Rossi ile şey izliyorum mesela, İrfan'ı izliyorum. Değil mi?
Hı hı.
Abi Recep Tayyip Erdoğan'dan önce ben her gün et yiyordum abi çalıştığım zaman. Bir kilo et yiyordum. Şimdi benim işimi yapan adam haftada bir kilo et yiyemiyor mesela. Anlatabiliyor muyum? Sen şimdi oradan oraya düştü görüyorsun. Oradan oraya düştü göreceksin. Görmüyorsan o zaman hiç sesini çıkarmayacaksın. Efendice oturacaksın.
Bak bir tane Fenerbahçeli arkadaşım bizim hakemler reziller. Galatasaray'a hayırlı olsun. Doğru ve kaliteli transferleri yaptılar ve hak ettiler. Biz ise küme düşen takımları boş ver bir tane derbi yenemedik. Yazık Anadolu takımı olduk demiş. Ali Koç istifa demiş. O da öyle yani şey yapmış. Bu ağla diyen yorumları okumuyorum yani. Diğerlerini okuyorum ama.
Abi AKP'ye oy veren Fenerbahçeli bana Ali Koç istifa demesin abi. Burada kalbini kırarım. Kim olursa olsun.
Evet.
Tamam mı abi? Demesin abicim.
Kanka ben
Bir de diyor ki Hasan, Erhan'a bir sorun diyor.
<laughs>
Düşündün taşındın diyor. Zor olmadı mı diyor bu kadar düşünmek diyor. Yorulmamış mı diyor.
Yok. Düşündüm, taşındım, taşındım, düşündüm.
yalnız bak Erhan abi. Erhan abi seni çok severim biliyorsun.
Kararımı verdim.
Hani yüzde de görüştük. Bak şöyle bir yanlış telaffuzum var. Diyorsun ki ben AKP'ye oy vermedim, Recep Tayyip Erdoğan'a verdim. Şimdi şöyle bir durum var abi. AKP sisteminde zaten bir milletvekilliği, bir farklı bir sistem yok. AKP'de tek adamlık rejimi var. Ve sen doğrudan zaten AKP'ye oy verdin. Çünkü AKP'de Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği olduğu için Hani AKP milletvekiline vermişsin vermemişsin o değiştirmiyor yani sonucu. Ülkende çünkü parlamenter bir sistem olmadığı için.
Bak Erhan bir tane bayan Galatasaray demiş ki adamı ikna edin Kemal Dede'ye versin. İlk kez oy kullanmış. İlk kez oy kullanmamış. İlk kez Tayyip Erdoğan'a vermiş.
İlk kez, hayatımda ilk kez, bak ilk kez Tayyip Erdoğan'a oy verdim.
Evet, ilk kez.
Bravo Erhan.
Bundan önce kime veriyordun abi?
Tebrikler kardeşim.
Hüdapar'a mı veriyordun?
Ha,
Ondan önce Yeni Refah veriyordu.
Yok.
Değil mi?
Yeniden Refah, önce Saadet'e veriyordum.
Evet.
Sonra Yeniden Refah. Yeniden Refah yok vermedim. Yeniden Refah vermedim abi. O Yeniden Refah daha yeni kuruldu.
Hı.
Saadet'e veriyordum. 2018'de oy kullanmaya gitmedim.
Yeniden kuruldu.
Hı.
İşte bunda da Tayyip Erdoğan'a verdim.
Erhan abi bir dahakine seni seçime ben götüreceğim. Evler de yakın. Alacağım seni arabayla seçime ben götüreceğim.
Aynen abi.
Ama doğru yoldasın be kardeşim. Yani bakıyorum hiçbir zaman çizgini bozmamışsın. Yani Saadet'ten şeye geçmişsin yani. AK Parti.
Vallahi kanka ben muhalefete oy verdim. Ben Ali Koç istifa diyebilirim. Ben ikisinden de şikayetçiyim. Fazlasıyla şikayetçiyim. O yüzden benim hakkımda
Yok sana zaten Hasan'ın bir lafı yok. Hasan diyor ki bu şeyci RTC FB'liler için söylüyor.
anladım abi.
O Tayyip üstüne alındı herhalde.
Hayır abi benim
Zaten Tayyip de öyle Ali Koç istifa ben hayatımda duymadım Tayyip'in.
bak benim sorum olur mu canım? Ben hep Ali Koç istifa diyorum. Benim sorum şu abi sadece.
Oğlum ne, o zaman ne kadar dengesiz bir hareket bro.
Hayır abi Ali Koç'u ben şundayım.
Orada He.
Bu 5 yıllık dönemde 5 yıllık dönemde bu yapıya karşı ne hamle yaptı abi? Bir tane hamle söyleyin abi. Deyin ki bu 5 yıllık böyle bir yapı var ama Ali Koç bunu yaptı yine olmadı. Ne yaptı doğru düzgün?
Ya koskoca muhalefet, Tayyip koskoca muhalefet
Rossi abi.
Abi
oylarına sahip çıkamıyor bu yapıya karşı. Oy çaldırıyor. Sen diyorsun ki Ali Koç bu yapıya karşı ne yaptı abi? Şimdi şöyle bir şey var abi. Ali Koç rezil bir başkan, tamam mı bak? Bununla başlayalım cümleye. Ali Koç rezil, başarısız, rezalet bir başkan. Bunu bir kenara koy. Mevzu bu değil. Ama hem diyorsan bu yapı var, böyle bir durum söz konusu. Hem böyle bir yapı var. İşte bunlar bizle uğraşıyor, bilmem ne yapıyor. Hem de Ali Koç istifa etsin. Ama yapıdan da memnunsun, yapının da devam etmesini istiyorsun. Abi burada bir tutarsızlık var yani. Benim dediğim laf bu. Yani hem
Ama kanka şöyle bir durum var. Ali Koç da yapıdan memnun. Hasan, Ali Koç diyor ki ben bu
Ali Koç yapıdan memnun değil. Ali Koç'un yapıyla mücadele edecek bir gücü yok arkadaşlar.
abi iyi niyetli olduğunu düşünüyorum diyor.
Bakın Aziz
Ya
Yok be abi Ali Koç neyi
Yıldırım'ın da gücü yoktu.
kankacığım iyi niyetli olduğunu
sallayacak
Bak Aziz Yıldırım'ın da gücü yoktu.
düşünüyorum diyor.
Aziz Yıldırım daha böyle racon bilen bir adamdı. Aziz Yıldırım'ın gücü olsaydı Fenerbahçe ne 3 Temmuz kumpasıyla karşı karşıya kalırdı, ne Denizli faciasını yaşardı. Aziz Yıldırım ya bu yapıyla mücadele edemezsin sen bir kulüp başkanı olarak. Ayrı bir konu. Ama Aziz Yıldırım daha racon bilen bir insandı. Daha çok konuşmasını, hitap etmesini bilen bir insandı. Bir de Diyarbakırlı şey bir adamdı, mert bir adamdı yani. Delikanlı bir adamdı. Bunun gibi beyefendi falan değildi. Çıkıp nerede ne konuşacağını bilen bir adamdı. Aziz Yıldırım da bu yapıyla uğraşamadı. Uğraşsa zaten bu kadar felaketi yaşamazdı Fenerbahçe.
peki Hasan bir şey soracağım. Ali Koç gidip bu sene Rossi'lerle Mossi'lerle değil de 3-4 tane yıldız adam alsaydı yine bizden bir şey olmaz mıydı diyorsun?
Şimdi sana ben bir soru soruyorum bak.
Olmazdı abi bizden bir şey.
Çok basit bir soru.
5 hakem hatası değil de 8 hakem hatası olur diyor Hasan.
Abi mevzu o değil ya. Sen Adana Demirspor maçında, Adana Demirspor deplasmanında Senin kadronda Batshuayi yerine Lukaku olsa adamın düşürüldüğü yerde penaltıyı yine çalmıyor. Ha şöyle bir şey var. Tabii ki bu kadar hani mesela oyun olarak belki seni bu kadar kötü göstermezdi. Ama ben sadece bu sene özelinde konuşmuyorum ki kardeşim. Fenerbahçe ne zaman ileri gitse son 5 senedir hep sırtından çekiliyor. Lan Erol Bulut bile şampiyon olabilirdi. Bir liderken sırtından tutuldu şekilde. Sen Trabzon'a lider gittin. Trabzon'dan sonra Trabzon maçıyla başlayan Vitor Pereira döneminde hakem katliamları yine ortada. Ersun Yanal liderdi. Hakem katliamları yine ortada. Ben demiyorum arkadaşlar, bak başkan başarısız, rezalet bir başkandır. Ama parantez açıyorum. Senin bir de dışarıda uğraştığın böyle bir yapı var ya.
Katılmıyorum.
Kim katılmıyor ya?
Ben katılmıyorum abi.
Neye katılmıyorsun abi?
Abi bu başkan cebinden 300 trilyon dolar vermiş adam ha bu kadar vefasızlık yapmaya gerek yok.
Abi adam bak Ekin isterse 1 milyon dolar cebinden koysun. Kupaya, müzeye bir tane kupa sokmadıysan burası Fenerbahçe kardeşim. Fenerbahçe'de şampiyonluk başarıdır. Fenerbahçe'de kupa başarıdır. Sen ne kadar para koyarsan koy. Sen, hani derler ya bir laf vardır böyle. Bir mesela örnek veriyorum şampiyonluk bir, koyduğun para miktarı işte arttıkça 0-0 artıyor. 1 milyon 100 milyon gidiyorsun. O şampiyonluk yoksa, baştaki bir yoksa kardeşim hepsi sıfır yok hükmünde. Fenerbahçe böyle bir kulüp. Fenerbahçe başarı varsa şey bir kulüptür yani, başkan başarılı diyebilirsin. Onun haricinde Fenerbahçe'de öyle ekonomi şöyle böyle diyemezsin. Ama şöyle bir gerçek var. Yok bu yapıyla mücadele. Ulan en kral dediğimiz adam işte Aziz Yıldırım da bu yapıyla mücadele edemedi. Mücadele etse sen Forbes'e falan çıktı adam. Türkiye Dünya Kulüpleri arasında ilk ona, Dünya Kulüpleri arasında Fenerbahçe ilk ona falan giriyordu ekonomik açıdan. Ne oldu? Bir 3 Temmuz yaşattılar sana. Tepe taklak oldun. Neye uğradığını şaşırdın. Rezil rüsva oldun. Yani demeyin yani bu yapı şöyle oldu böyle oldu. Siz yapıyı değiştirmeyi istemiyorsunuz. Başkan değilsin. Ulan bu başkan bu yapı varken herkes olabilir. O yüzden bana AKP'ye oy atıp da gelip burada Ali Koç gitsin diyenlere ben ciddiye alamıyorum. Kusura bakmayın. Vallahi kusura bakmayın.
Kankacığım.
Bir tane daha DM geldi. Hasan Fenerbahçe'de kupa başarıdır diyor ama her derbide götten yediren küme düşen takımlara kepaze olan Jesus savunuyor. Buna yaman çelişki diyor.
Abi senin bu şey hesabından, Rome hesabından geldi herhalde bu DM. <laughs> Senin Rome'den geldi herhalde bu DM abi. Şimdi abi bak ben şunu diyorum.
Hasan kanka bak çok güzel konuştun da.
Ben size bu Jesus, hemen şuna da bir cevap vereyim. Sem abi sen ondan sonra hemen gir devreye. Şimdi bu Jesus mevzusu abi, bu mevzu uzun ve karışık bir mevzu. Ben Jesus'un zaten en son artık Giresun maçıyla beraber ben burada Jesus gitsin diyen adama hiçbir şekilde ağzımı açıp tek bir laf söylemiyorum. Yani Jesus'un gitmesini isteyen adam da %100 haklı sebeplerle, haklı gerekçelerle istiyordur.
Ben kalmasını istiyorum. Benim kendime göre sebeplerim var ama ben Jesus kalsın diye burada bir algı ya da bir şey yapacak bir durumda değilim. Zaten Jesus'la alakalı bir tweetim de yok artık. Çünkü eline 3 defa fırsat geldi. Sen büyük antrenörsen bu 3 tane fırsattan en azından birini değerlendireceksin. Beşiktaş, İstanbul, Giresun. Sen bu maçların ki hele ki birinde derbide kendi sahanda 10 kişi kalmış rakibine puan kaybediyorsan yani bu da senin sorunun abicim. Demek ki burada sadece ben bu sene özelinde sadece başkana suç atarsam burada haksızlık yapmış olurum. Ama benim kendimce sebeplerim var Jesus'la alakalı.
Hasan peki ilk 8 haftada inanıyor muydun Hasan şampiyonluğa? İlk 8 haftada falan.
Ben Beşiktaş, hatta ne diyeyim, ben Giresun maçına kadar hala inanıyordum.
Ama bu yapı var diyorsun.
Tamam. Ya bak burada
İnanmaman lazım abi. Bu yapı seni şampiyon yapmayacak ya yani. 8. hafta niye inanıyoruz ki?
tamam işte bak burada şimdi biz taraftarız Tayyip, biz burada şey değiliz yani.
Zaten olmayacak.
Böyle ne diyeyim, ben bu işten para kazanmıyorum. Ben bu işten, ben futbol yorumlarken para kazanan ya da ne bileyim işte Fenerbahçe üzerinden bir rant sağlayan bir adam değilim. Ben münferit bir taraftarım, Fenerbahçe aşığı bir adamım. Ben geçen sene Gaziantep maçından önce Fenerbahçe'nin hiçbir iddiası yoktu. Ben Gaziantep maçından önce bile burada şampiyonluk hayalleri kuruyordum. Ben taraftarım kardeşim, ben kurarım ama ben bu yapının da farkındayım. Görüyorsun işte bu yapının senin yıllardır getirdiği nokta ortada. Aziz Yıldırım zamanında da vardı bu yapı. Her zaman vardı bu yapı.
Ya şimdi şöyle. Evet, Aziz Yıldırım zamanında yapı vardı. Çok da doğru bir şey söyledin.
Semih'e de soru geldi.
Aziz Yıldırım racon biliyordu. Evet, çok doğru konuşuyordu hakemler konusunda da. Ha, Aziz Yıldırım buna rağmen hani iyi kadrolarda kurdu. Örnek veriyorum, Denizli'deki kaybedilen şampiyonlukta kimse Aziz Yıldırım'a neden bu kadar kötü kadro kurdun demedi. Denizli'deki kaybedilen şampiyonluklarda her şey ortadaydı. Zaten şöyle bir sıkıntı var. Evet, bu yapı var. Ama bak biraz önce Adana maçından çok güzel bir örnek verdi. Dedin ki Batshuayi yerine Lukaku olsaydı yine vermeyecekti. O Adana maçından sonra 10 bin tane Fenerbahçeli taraftar buz gibi havada götü dona dona Riva'ya gitti. Çıktı başkan dedi ki bizim TFF'nin başkanından niyetinden şüphemiz yok. İyi niyetli bir adam. Hadi bunu geçtim. Trabzon geçen sene Trabzon'ki maçında seni resmen Ali Şansalan doğradı. Eline bir tane megafon aldın. Çıktın saçma sapan açıklamalar yaptın. Ondan sonra çıktın sezon sonu dedin ki ben Trabzon'un işte hakemlerle şampiyon olduğunu inanmıyorum. Kollandığını inanmıyorum. Sen bu cümleleri kuruyorsan bir başkan olarak çıkıp genel kurulda veyahut da orada burada işte yok lig bitsin, şu seçim bitsin, işte siyasette neler döndüğünü anlatacağım deyip boşa havacıva yaparsan veyahut da işte perşembe gününü bekleyeyim, perşembe günü bakın ben neler söyleyeceğim deyip ağzını açmazsan sen kalkıp burada işte rakiplerinle zeytin dalı uzatacağım, yok Anadolu kulüplerinin formalarını sattıracağım ayaklarına girersen abi hiç çıkıp da demesin ki bir yapı vardı bilmem ne yapı vardı diye. Bana söyler sonra başkan, derim ki kardeşim madem bu yapı var, çıkıp bu yapının iyi niyetli olduğunu nasıl söylüyorsun? Madem bu adam FETÖ'cüydü ki FETÖ'cü de TFF başkanının kardeşi midir bilmem neyi midir kendine açıkladım. Çıkıp da bu adamı 2 hafta sonra niye iyi niyet ziyaretinde bulundu?
Ne yapsaydı?
Abi bak Erkancığım 2 2 daha 4.
Hı.
Ali Koç başarısız mı? Başarısız. Bak Hasan çok güzel bir şey söyledi. İstersen 1 milyon dolar dedi para ver. Bu kulübe şampiyonluk kupası sokmadığın anda sen başarısızsın. Abi bu adam kendi sözü yok mu? Ben istenmediğim yerde durmam diyen bir adam değil mi bu? Bu adam daha sözünü tutmuyor. Biz bu adamdan başarı bekliyoruz.
Ali Koç, Jeffra, Türkiye Kupası alalım.
Ulaş Bey, sen Fenerbahçe'yi bak çok eleştiriyorsun.
Efendim,
Tarafını belli et.
evet.
Ben çünkü rengini anlayamıyorum. Şimdi bak az önce bize çakar gibi DM okudun. Neyse de bak ben sana bir istatistik okuyacağım.
Yok canım vallahi.
Fenerbahçe'de bunu paylaşmış.
Sen de bana çakar gibi diye okuyacaksın.
Yo, ben ondan gelmeyeceğim sana.
Evet.
Daha farklı geleceğim sana. IFFHS. Hayatında böyle bir şey duydum. Bak o kadar futbolun içindesin.
Hayır. Evet.
IFFHS diye işte bak bu da senin bilmemezliğine geliyor bak.
Hayır, duydum da şimdi sen bana gel, ben çalıştığım yerden geleceksin şimdi.
Ben duydum abi. Çok büyük başarı. Çok büyük başarı abi.
Sen bana gel. Gel.
Tamam.
Hadi ortaya aç.
Ben çok büyük başarı olduğunu düşünüyorum.
Dünya kulüpler sıralamasını yayınladı diyor. Bak ama sen IFFHS'yi de bilmiyorsun ki ben sana niye anlatayım. Neyse. Türkiye'nin gururu yine Fenerbahçe. Haberin içeriğini de okuyayım. Ben bunu paylaşmıştım şimdi oraya girmeyeyim de. Dünya sıralamasında biz kaçıncı olduk bu arada? Onunla ilgili bir şeydi.
Birinci mi olduk?
20 küsur.
Kaçıncı?
Ya,
28.ydik galiba ya. 28. falan oldu.
he,
Ve en yakın rakibimiz Beşiktaş ve Galatasaray Türkiye'den. Onlar 100 falan küsür olmuşlar.
he. Abi şimdi bu şey diyor ya AKP.
Bu paralı ankete benziyor biraz ya.
Bu AKP'liler diyor ya, AKP'liler diyor ya işte AKP'liler diyor ya işte hani AKP'liler diyor ya, bu kadar Türkiye orospuluk yapmaya 500 bin Rus geliyor.
G20'ye girmişiz işte. Siz neyi beğenmiyorsunuz?
500 bin Arap geliyor. Ondan sonra 4 milyon da Suriyeli geliyor. AKP'liler diyor ya işte bu kadar turist geldi Türkiye turizmde dünyada şişiriyor. Bunların yaptığı da aynı abi. Bu senin dediğin kurum 2000'li yıllarda Galatasaray dünya birincisi ilan etmişti abi. Ha, onların PR'ını yapıyorlar.
Abi Erkan ben bu Ali Koç'u daha çok savunamayacağım
Hı.
İsviçre'de bir yermiş burası.
abi. <laughs> Ya denedim de olmayacak.
İsviçre'de bir yermiş burası abi. Orhan abi falan vardır herhalde bu İFSS'de. Orhan abi falan da vardır. Bir tane evin
Abi adamlar sadece istatistik tutuyorlar.
bir tane evin garajında tutuyorlarmış abi İsviçre'de işte. Bizim kulüp de onun üzerinden PR yapıyor yani.
Abi çok kötü örnek verdim ve çok kötü anlattın derdini.
Aferin onlara.
Ben sana söyleyeyim yani.
Aferin. Abi ne
Erkan senin
Bak adamı Ali Koççu ettin.
şey olabilir dünyada?
yok mu 20 yoluna ya?
Ekini Ali Koççu ettin anlatımından sonra.
Abicim dünyada olan bir şey değil ya.
<laughs> Ya ben bundan sonra Ali Koç'cuyum abi.
Dünyada geçerli olan bir şey değil ki bu ya.
Bence çok büyük başarı.
Neyse. Ali Koç şey demiş.
IFFHS'yi bak bütün kulüpler kullanıyormuş bu arada.
Katılmıyorum hocam.
Bizim bilmememizin tek nedeni şey galiba.
Yok abi kullanmıyor. Kimse, hayır.
İlk defa Türkiye'ye Fenerbahçe girmesi sıralamaya.
Kimse kullanmıyor bunu. Yok abi. Diyor ki Ali Koç demiş ki Jorge'ye Türkiye Kupası'nı alalım ligden ikinciliği kaptırmayalım elimiz kuvvetlensin.
Evet.
Seninle 4 yıl daha devam etmek istiyorum. Maaşında %25 zam yapacağım demiş.
Hasan bunu beğendi.
Abi eğer Ali Koç doğru diye düşünüyorsa, Ali Koç bunu doğru diye düşünüyorsa biz başkanımızın arkasındayız abi.
Hasan'la katar bunu.
Bence Hasan'la Ulaş abi vefasızlık ediyor abi.
Ya
Öyle demişler.
ben başarının mesela
Kupayı alalım demişler.
Başkanımın arkasındayım abi.
AKP'de başarılı olsa ne bileyim işte bu Gabar'da 1 milyon küp petrol buluyor ya.
Ulaş abinin haberler ne biliyor musun?
Ben sevinirim mesela. Aynı başarıyı Fenerbahçe yakalayınca niye abi burada hemen çamur atmaya başlıyorsunuz?
Abi Ulaş abinin paylaştığı
Ben onu anlamıyorum.
Belki Fenerbahçe'nin borçları
haberlerin inandırıcılık Türkiye'nin uçak yaptığı, Türkiye'nin gaz bulduğu, Türkiye'nin Gabar'da petrol bulduğu haberlerdeki inandırıcılık yani.
Buldu. Bulmuş abi, gerçekten bulmuş. Tayyip
Hasan
bulmuş abi.
hatta, Tayyip sen olaya hakimsin değil mi?
öyle deme lan, doğalgaz bedavaydı bu ay.
Abi devletin dediği neyse doğrudur abi.
Tayyip'in amcasının oğlu petrol mühendisi Hasan.
Abi Rusya'yla anlaşma yaptılar bu doğalgazla alakalı.
Hı.
Rusya'ya demiş ki seçim propagandası yapacağım. Bir ay ücretsiz gaz vereceğim. Sen de bir kıyak yap. Gazı dağıttı abi ücretsiz bir güzel Türkiye'ye bir ay.
Lan piknik tüpü dağıtmışlar. Lan piknik tüpü daha büyükmüş.
Onu da niye yazın yaptın abi yani bu yaza girişte hava sıcakken niye yaptın onu?
Tamam abi işte biz de diyoruz ki Ali Koç da Barcelona ile anlaşsaydı da bir tane adam getirseydi yani, anladın mı dümenden? Onu da getiremedi.
<laughs> Oğlum Tayyip çok fazla isteyen insan değil bak ben sana söyleyeyim Hasan. Tayyip var ya mesela bir piknik tüpü versen Tayyip mutlu olur yani. Sen Rossi yerine doğru diyor. Ryan Kent'i geçen sene getirseydin Tayyip mutlu olurdu. Haksız mıyım Tayyip?
Abi tabii canım ya.
Aynen kardeşim benim ya. Neyse.
Ama Hasan onu kabul etmiyor. Hasan diyor ki Rossi'yi getirdi başarılı diyor abi adam. Anladın mı yani? Ben orada ayrılıyorum.
Yok lan Hasan.
Tayyip ben Ali Koç'a başarılı demedim ki. Ben abi bakın ben lafıma hep şöyle başlıyorum. Ali Koç rezil bir başkandır. Ama sen gidip de bu yapıyı görüp bu yapının sana yaptıklarını görüp de tutup da hem AKP'yi oy atıp hem Ali Koç'u eleştirme diyorum ben ya. İşte ekonomide artıları var yani Ali Koç'un Fenerbahçe'ye bugün. Yani adam cebinden karşılıyor birçok şeyi. Yani Fenerbahçe batık bir halde veya Türk kulüpleri batık bir halde arkadaşlar. Galatasaray'ın bundan 3 ay 4 ay önceki borcuyla şu anki borcuna bir bakın. Zaten onu mukayese ettiğin zaman Galatasaray'ın borcu seni geçmiş. Yani Ali Koç bunları cebinden karşılıyor. Ha, Ali Koç başarısız bir başkan. Yani cebindeki parayla bir şeyleri yapabiliyor ama Fenerbahçe'de kupa varsa, şampiyonluk varsa başarılısın. Yoksa sadece parayı koyuyorsun başarılısın diye bir şey yok. Fenerbahçe burası Anadolu kulübü değil. Ama benim dediğim laf şu. Hem AKP'ye oy veriyorsun hem Ali Koç'u eleştiriyorsun. Yapma yani tezat yani.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Onlar eleştiremiyorlar. 2 hafta sonra eleştirmeye başlayacaklar. Bak Erhan'la Tayyip şimdiye kadar alınırlardı bu muhabbete. Alınganlık göstermediler ya. Oğlum çık konuşsanız.
Yok ben Erhan abiyi ikna edeceğim ya. Ben Erhan abinin yarın yanına gideceğim. Erhan abiyi ben dedeye oy vermeyi ikna edeceğim.
Abi ben Ali Koç'un ekonomi olarak da kulübe katkı sağladığına da inanmıyorum bu arada.
Ben ona da inanmıyorum.
Abi nasıl sağlamadı ya Tayyip?
Yani şimdi Ulaş abi Ali Koç kaç transfer yaptı abi 5 sezonda? Ulaş abi bilir onu.
135 abi, o bilmiyor bir şey, ben onu öğrendim.
170. Gambiyalıları falan da sayın.
Tamam abi. Senin kar yaptığın para var ya o.
7-8 tane daha getirdi.
Altyapıya yapılan transferler transfer sayılmaz.
Abi kar yaptığın transfer var ya.
Ben anlamam abi. Getirdi mi getirdi. Thiago kurdu mu kurdu, bilmem neleri de getirdi.
Abi yaptığın o parandan yaptığın kar var ya.
Tamam, orayı da söyleyeyim sana. Kar zarar dengesi 10 milyon kardeşim.
Arkadaşlar artı bir şey söyleyeceğim. Yaptığı 130 tane başarısız transfere rağmen bugün Fenerbahçe'nin borcu geldiğinde 650 milyonken şu an 250 milyonsa demek ki bu adam para aktardı kulübe. Para akıttı yani. Hani burada başarılıdır
Lan ne
Ya hayır abi.
başarısız ayrı konu.
hale düştük lan.
Ya ben başka bir şey, başka bir yerden geleyim abi.
Sırf AKP'yi eleştireceğiz diye Ali Koç övmeye başladık. Allah benim bildiğim
Abi
Hayır başka bir yerden geleyim
gibi yapsın ya.
Rodri'ye 7 milyon mu verdik ya?
abi. Hayır abi bir dakika ya. Muhterem şahıs mı daha başarılı, Ali Koç mu daha başarılı? Ali Koç daha başarılı abi. Anlatabiliyor muyum? Ali Koç ondan daha başarılı. Öyle bakarsan.
Tayyip'e söz hakkı düştü gene.
Ondan daha başarılı tabii abi.
Abi hep bu bir şey söyleyeyim mi Erkan?
Tayyip hemen söz hakkını kullan kardeşim.
Hep bu AKP'li Fenerbahçeliler yüzünden bizim mi canımız yanıyor? Benim ne günahım var?
Senin hiçbir günahın yok. Zaten bu Tayyip prompter'dan okuyor galiba. Bak bekliyor.
Ya hayır, benim şimdi Tayyip yüzünden, Erhan abi yüzünden benim ne günahım var kardeşim?
Soruyu soruyorum 5 dakika bekliyor.
Ben bu sene şampiyonluğu kutlamak istiyorum. Benim ne günahım var?
Ali
Bana anlat.
Abi Türkiye'deki mesela Atatürkçüler de öyle diyor abi.
Koç'u gönder abi, şampiyon olur.
Bu AK Parti yüzünden bizim ne günahımız var diye biz bunu çekiyoruz diyor.
Erkan, benim ne günahım var? Ben bu sezon şampiyonluğu kutlamak istiyorum. Benim ne günahım var abi?
Abi o zaman bunun aynısını Kemal Kılıçdaroğlu'na söyle yani. Benim ne günahım var 20 seçimdir kaybediyorum 20 yıldır de yani.
Onu da söylüyorum.
Lan sen Mansur Yavaş'ı dediniz burada.
<laughs>
Adam Mansur Yavaş Ankara'yı alamadı doğru düzgün ya. Buradaki problem aslında adaydan daha çok değil, anlayış kardeşim. Deprem bölgesinde adam prime yaptı ya.
Hayır abi öyle değil ki Erkan. Ya Mansur Yavaş ne alaka var abi? Hani Mansur Yavaş Ankara.
Ankara'yı alamadık doğru düzgün be abi. Gene gittik bak şeyi verdik, Ankara'yı verdik.
Abi olur musun? Ki onlar olur mu? Lan Mansur Yavaş Ankara aday olsa %70'den fazla oy alırdı Ankara'da öyle bakarsın.
Olur mu abi? Bak kaç tane milletvekili çıkardı adama, daha fazla çıkardı. Neyse o başka günün konusu.
Hayır abi ama abi başka bir konusu ama sen şimdi şey diyorsun, Mansur Yavaş Ankara'ya alamadı da Ankaralı da salak değil yani.
Onu demiyorum ben. Aslında ben zihniyetten savaşıyorum.
Başkanlık seçiminde Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verdiğini biliyor yani. Mansur Yavaş'a aday değildi ki. Mansur Yavaş yardımcısı olacak.
Tamam ama diyorum ki gene bu bak İstanbul'da nasıl fark attık onu diyorum ben işte.
Ama abi neyse bu ikinci tur bitsin bunu konuşuruz ya. İkinci tur bitsin. Bir 15 gün sonra konuşuruz bunu.
Hı. Vallahi bilmiyorum abi hiç. Dediğim gibi benim tadım yok, keyfim yok yani.
Ya bunu yok tatlı bir şey yok ya, tat yok bilmem ne yok bir şey yok yani.
Yani bugün mesela o hani açmayacaktım da o konuyu.
İkinci turu bitirelim. Heh,
Yani açayım kısa konuşalım da.
oy çalmayı.
Bu oy çalmalar. Ya şimdi bak yukarıdaki şeyi okuyorum. Bak yukarıda asılı ilk astığım şey. Bak buradan bir tane arkadaş da yazmış. Bunu nasıl öğrendin diye arkadaşım ailesi dördü de Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermiş. Bir tane çıkmış diyor. Aynı sandıkta CHP 161 oy alıyor.
Evet.
Ama Kemal Kılıçdaroğlu da bir oy alıyor. Yani ben bu sistemde neyi savunacağım ki bilmiyorum ki artık yani. Eğer bu doğruysa.
Abi yani CHP'nin 200 küsur oy aldığı yerde Kemal Kılıçdaroğlu sıfır oyu var.
Doğruysa diyorum bak gene.
Muharrem İnce'ye yazmışlar bütün oyları. Böyle bir sürü şeyler.